Şimdi ben bu sodayı neyle açayım? Telefonla mı açayım? Çakmakla mı açayım? Başka ne var açabileceğim bir şey? Neyle açayım? Telefonla aç, telefonla aç. Ulan kolunla aç, telefonla, aynen telefon. Soda açık mı arkadaşlar? Açık mı? Chat. Soda. Açık mı? Alo. Açık değil. Görüyorsunuz bir adet iPhone 7'miz. Ne tarafla açsam acaba? Telefonumuzu alıyoruz. Oğlum telefon zaten ekran kırık şimdi komple kırılır ya. Ekran altı şura komple kırık. İyice kırılmasın. Baksana şura kırık. Telefon kırılır mıdır bana bir de yarın telefon aldırtmayın. Çakmak en iyisi. Şunu da içeyim de bari. Oğlum. Ah, soda da gaz yapıyor arkadaşlar. Pardon kusura bakmayın yenildiğim için de. Ulan bunu neyle çekiyor? <laughs> Vallahi şey gaz yaptı ya. <laughs> Çak şey, anlamazsınız sandım ya. Birden çok ses çıktı. <laughs> Neyse. Ya soda içiyoruz <laughs> oğlum. Allah Allah. Pardon çok özür diliyorum. Binlerce kez özür diliyorum. Osurmadım ya. Üstten çıkardım biraz. <laughs> Oyun sesini mi açalım? Aynen oyun sesi yok. Ya çok genirmedim. Mikrofona yakın olduğumuz için çok ses çıktı. Arkadaşlar abartmayın. Biraz abartıyorsunuz siz de.